Muğla Büyükşehir Belediyesi, 10 ilçenin 151 kırsal mahallesinde toplam 1 milyon 471 bin 122 metre sulama kanalı temizliği yaptı. Bunun yanı sıra 84 bin metre uzunluğunda sulama kanalının bakım onarımı tamamlandı. Ayrıca tarımsal amaçlı sulama kooperatiflerine iş makinesi ve malzeme desteğinde bulundu. Tarımsal Yapı Şube Müdürü Cengiz Akbulut, çiftçimize destek oluyoruz. Yapılan çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Tarımsal Yapı Şube Müdürü Cengiz Akbulut, 4 merkezde bulunan tesislerimizde üreticilerimize su veriyoruz. Tesisler, Hamitköy, Döyüşbelen, Zafer mahallelerinde ve Ula Gölet'inde faaliyette. Tesisten aldığımız su çiftçilerimizin arazisine gidiyor. Bunun yanı sıra Muğla genelinde talepler üzerine kanal temizliği, bakımı ve onarımı gerçekleştiriyoruz ifadelerini kullandı.
Adım soyadım İlyas Çetin. Doğma büyüme buralıyım. Birkaç yıldan bu tarafa kurak bir mevsim yaşamaktayız. İklim şartları, mevsim şartlarının üzerinde. O bize problem ve sıkıntı yaşanıyor ama her şeye rağmen sulamada, su sisteminde bu kıtlığa, bu sorunlara rağmen herhangi bir problem yaşamadık. Sulama sisteminde herhangi bir sıkıntımız yok. Bölgedeki görevli arkadaşlarımız ayağımıza kadar gelip bizimle ilgilendiğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Ben Salih Yıldırım. Biz üretici olarak büyükşehir olmasa biz bu desteği göremeyiz. Onun sayesinde narencimiz kurumuyor.